Tamam, şimdi buradaki fiiller önemli. Buradaki fiiller e, özellikle noun clause'larda kullanılan fiiller. Bunların hepsini kesin denemelerde görürsün. Sınava kadar deneme çözmeye devam edersen görürsün. Tamam mı? Mesela recommend. Recommend'i biliyorsundur zaten de I will recommend uh, that you study more. Senin daha fazla ders çalışmanı tavsiye ederim gibi. Ee, Know'u zaten bayağı gördün. Buradaki fiillerin, tamam mı? Anlamlarını kesinlikle bil. Tamam mı? Anlamlarını kesinlikle bil. Önemli çünkü. Yani önemli. Mesela şey ne demek? Reveal. Şurada. Ortaya çıkarmak demek, değil mi? Sense, hissetmek. Stipulate. Bak, bunu herkes bilmez. Bu şart koşmak demek. Suppose farz etmek. Suspect zaten biliyorsun. Turn out öyle olduğu ortaya çıkmak. Değil mi? Ee, predict tahmin etmek. Perceive algılamak. Indicate göstermek. İndikatör var hatta kimyada. İndikatörler ne yapıyor aslında? İndikatörler ne yapıyor? Şey yapıyor. Asit mi baz mı olduğunu gösteriyor, değil mi? Indicate de göstermek, belirtmek demek. Indicator da gösterici, belirt, belirti, belirtici, gösterici. Ee, ya göster gösteren şey işte. Tamam. Başka ne var? Ee, acknowledge mesela. Ne demek acknowledge? Bunu knowledge'dan çıkarmaya çalışıyorlar, çıkmıyor. Onaylamak demek. Tamam. Complain. Ne demek? Şikayet etmek. Değil mi? Ben bunları biraz da söyledim tabii de sen hepsini bilmediklerini özellikle kesinlikle bak. Kesinlikle. Şu gramer şeyi bitsin. Playlisti bitsin. Vocabulary spamlayacağım kanala direkt. Tamam mı? Doğrudan vocabulary spamlayacağım direkt. Böyle şeyler olacak yani. Yapacağız, bayağı bir şey olacak. Tamam. Buradaki fiiller önemli. Şimdi noun clauses with the fact that. Bir that clause'u çoğu zaman the fact that biçimde kullanabiliriz. Tabii ki. The fact that'li cümle özne ya da nesne durumunda olabilir. Okay. She couldn't pass the exam. That disappointed us. Bak, Türkler böyle konuşuyor işte. Noun clause bilmeyince böyle oluyor. Kanka, o sınavı geçemedi. Bu bizi hayal kırıklığına uğrattı. Türkler böyle konuşuyor biraz. <laughs> Ama aslında o yani eğer native'ler böyle konuşmuyor. The fact that she couldn't pass the exam disappointed us. Şuraya kadar özne. Burası predicate, yüklem aslında. Tamam. Onun sınavı geçememiş olması, geçememiş olduğu gerçeği, hatta en doğru literal translation odur. Hayal kırıklığı uğrat, bizi hayal kırıklığına uğrattı. Tamam.
Aa, the War of Independence was won. Şu bu arada won diye okunmuyor, one diye okunuyor, tamam mı? Birle aynı şekilde okunuyor. With great difficulty. Tamam mı? Yesterday in the class we discussed the fact that the War of Independence was won with great difficulty. Tamam mı? She cheated in the exam that made teachers furious. The fact that she cheated in the exam made teachers furious. Öğretmenleri kızdırdı. Tamam mı? Onun sınavda hile yapmış olması, kopya çekmesi. Tamam. Şimdi şuraya bak. Eğer that clause bir preposition'ın nesnesi durumunda ise bu noun clause yalnızca that ile başlatılmaz. Bu durumdaki noun clause the fact that gerektirir. We are not worried about the fact that she comes home late from work. I'm not responsible for the fact that about for. Nasıl yani, bunun sebebi şey e, hani şimdi sen bunu the fact that'ı çıkar. Şöyle koy. Öyle koyunca ne oluyor? About that ya oradaki that özneymiş gibi oluyor gibi oluyor. Tamam mı? Kafa karıştırıcı bir duruma sokuyor. Ya da hani ee, aslında biraz relative clause'a benziyor. Değil tabii ki. O biraz daha aşikar. Yani relative clause olmadığı biraz daha aşikar. Evet ama orada da yani ilk başında sıkıntı oluyor. Tamam mı? Yani about that she comes home late from work miş gibi oluyor. Sanki burası bir cümleymiş. Şurası, şurayı çıkar mesela. That kalsın. Şurası şunun worried'in objesiymiş gibi oluyor. O yüzden kullanılmıyor. Tamam mı? Yani illa ki şey istiyorsan, açıklama istiyorsan o. Tamam. Böyle bir şey de var yani. Ever words in noun clauses. Kanka bunları görmüşsündür illa ki. Whoever, whomever, wherever, however. Tek bilmen gereken şey however. However'ı ne olur gözünün yağını yiyeyim bak. Bunu şeyle karıştırma ya. Bak amayla karıştırma, tamam mı? Ama değil. Ona dikkat et. Çok önemli. Tamam. Amayla karıştırmaman gerekiyor sadece. Tek bilmen gereken şey o aslında. Diğerlerini biliyorsun zaten. Yani illaki bir şekilde karşılaştığın kelimeler bunlar. Ama değil. Tamam. Önemli. Anyway demek. Herhangi bir şekilde. Whichever. Tamam mı? Whatever, whenever. Whoever ve whomever kim olursa olsun, kim isterse, her kim isterse anlamına gelir. Noun clause'un öznesi durumunda ise sadece whoever, nesnesi durumunda ise whoever ya da whomever kullanabiliriz. Ben buna, buna benzer bir şeyi relative clause'larda da sana söylemiştim, değil mi?
E, nesne ise whom'a git. Eğer obje şey obje diyorum ya, subje ise yani özne ise who'dur genelde demiştim. Bunun sebebi de biraz daha hani e, Ö S Y M'nin biraz e, inceleyip sık dokuması bu konuyu biraz. Tamam mı? Bunun aynısı burada da geçerli. E, ona dikkat et. Orası önemli. Bak örneklerdeki gibi. Who should I give this book to? Bu kitabı kime vermeliyim? It doesn't matter to me. You can give it to whoever needs it. Tamam mı? Who should I give this book to? It doesn't matter to me. You can give it to whomever you like. Tamam. Öyle. Önemli. Ee, tamam. Hı. Wherever neresi olursa olsun canın nereye isterse anlamına gelir. Ya bunları veriyoruz aslında ama ya biliyorsun sonuçta. Çok da şey değil. Bilmiyorsan da şu an öğreniyorsun. Tamam mı? Zaten öğrenmek için izliyorsun doğal olarak. Mantıken. Tamam bak şimdi. Where should I put this vase? Bu vazoyu e, nereye koymalıyım? Nereye koysam? You can put it wherever you think is suitable. Bak dikkat et. Hadi bunu da söyleyeyim. Wherever you think is suitable. Burada ne var? Hadi bak bu, bunu sen yaparsın ya. Aslında relative clause var. Wherever you think is suitable. Aslında relative clause reduction var burada. Tamam mı? Omission yapmış. Ama o kadar fazla kez bu şekilde kullanıyoruz ki bize şey geliyor. Çok normmuş gibi geliyor. Aslında buradaki omission ekstra bir şeymiş gibi gelmiyor. O yüzden göremiyoruz bunları, tamam mı? Ee, öyle. I must talk to her at once. Buradayım. Try to find her wherever she is. O neredeyse onu bul. Ee, öyle. Şuradaki relative clause aslında relative clause demi, yani bazı kitaplar bu relative clause demiyor olabilir. Ama aslında baktığında yani biraz öyle. Tamam. Dikkatli olmakta fayda var. Gördüğün zaman aslında e, yetiyor. Görsen yeter bu tarz şeyler. Şimdi bak however'a bak. However ama değil, gözünü seveyim bak. Tamam mı? Burada ama değil. Bak conjunction'ları anlattığımda tamamen farklı bir şey diyeceğim. Diyeceğim ki however ama demek diyeceğim. Ama burada ama değil. Burada farklı. However they please, nasıl isterlerse. However you cook, nasıl pişirirsen. Tamam mı? Students may dress however they please. Nasıl isterlerse giyinebilirler. However you cook the egg is all right with me. Senin yumurtayı nasıl pişir, nasıl pişir, pişirsen pişir benim için uygundur diyor. Tamam mı?
Hı. Ha, bitiyormuş lan, tamam. Son, okey. However'ın bu kullanımı ile but kullanımı arasındaki farkı dikkat etmek lazım. İşte son söylediğim şey bu aslında ya. You can furnish the house however you like. Nasıl istiyorsan döşeyebilirsin. Fark etmez. I don't know, şey, I don't want to interfere in your choice about the furniture. Interfere karışmak demek. However, I prefer mod- mod- modern style. Ama ben yine de e, modern tarzı tercih ederim diyor. Tamam. Whatever ve whichever ne istersen, hangisini istersen anlam verir. Burada önce what ile which arasında farkı netleştirmek gerekir. Which sınırlı bir grup içerisinde seçim yaparken what ise sınır yok. E çünkü which zaten hangisi demek. Hangisi diyorsan arasında bir sınır belirlemiş olman lazım ki itemların. O yüzden ona göre which diyebilirsin. Değil mi? What languages can you speak? Which European languages can you speak? Hangi Avrupa dillerini? Değil mi? Which dediğin zaman sınır koymuşsun. Avrupa dilleri diyorsun. Ama what dediğin zaman orada languages'de bir sınır yok ki. Tamam. What ile which arasındaki bu fark whatever ve whichever için de geçerlidir. Aynen öyle. Tamam. Whenever ne zaman istersen istediğin zaman anlamını verir. Shall we leave now? Demiş. It's up to you. Sana kalmış. We can leave whenever you want. Sen ne zaman istersen o zaman ayrılabiliriz demiş. Tamam. Okey. Şu ne ya böyle? Ha, bu beyaz şeymiş. Okey. Tamam. İyi. Bu kadar. Ee, noun clause'lar da bu kadardı. Kendine çok çok iyi bak. Tamam mı? Ee, esen kal. Çalışmaya devam. Sınava kadar çalış, çalışırsan yani istediğin üniversiteye girersin. İstediğin okula girersin. Ee, memnun kalır mısın orası bilemeyeceğim ama yani e, istediğin okula kesinlikle girersin. Tamam mı? Ee, ondan sonrası artık aslında gelecekte düşüneceğim bir şey. O yüzden çok da şey yapma. Çalışmaya devam. Tamam mı? En kötü ihtimalle en kötü ihtimalle İngilizce öğrenmiş oluyorsun. Bak öyle düşün. Bir tane daha lisan öğrenmiş oluyorsun. Aradan çıkarmış oluyorsun ya. Öyle düşün. Tamam mı? İngilizce öğrenmek önemli. Valla işi hani böyle biraz da global olan tipler, tiplere falan sorsan İngilizce bilme, bilmesen ne olurdu falan diye adam şey gibi olur yani sonuçta. Hani bir uzvumu kesmişler gibi olur, hissederdim falan derler yani. Ne diyorum ben de bilmiyorum ama işte neyse, bitti tamam. Noun clause'lar, kendine çok çok iyi bak, tamam mı? İyi çalışmalar. Bundan sonra muhtemelen conjunction'lar gelecek. Bundan sonra muhtemelen conjunction'lar gelecek. Kendine çok çok iyi bak. Çalışmaya devam, tamam mı? Hadi görüşürüz. Bay bay.